Brawl Stars oynuyoruz. Ee, karakter çıkarmaya çalışacağız. Karakter çıkarsa çok iyi olur. Neyse. Ee, Carl'la oynayacağız arkadaşlar. Dur nereye? Heh. Dur şimdi. Ee, gir baba şuraya. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. Eğer abone ol ve like atarsanız çok sevinirim. Neyse oynayalım hadi. Yeni karakter geliyor Lou. Gol. Ultiyi bastım. Çok geç bastım ama, ay çok erken bastım ama yine de iyiydi. Şöyle bir şey yapacağım. Evet. Şu yirmi dört son on kişi mi ne? Öyle biri. Evet arkadaşlar, bayağı bir kişi şu an oyundaymış. Neyse. Evet arkadaşlar. Neyse hadi. Vuramazsın ki, vuramazsın ki. Lan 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 lan. Kaleciye bak be Muslera. Evet arkadaşlar.
Colette. Git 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 git. Adamsın. Ah. Oğlum kaleci Muslera ya. Gol. Gol. Hadi Nita. Oğlum Nita. Nope. Bebeğe bak ya. Çık bakayım oradan. Adam. Ben öldürürüm Nita. Dur bir. Şöyle alalım. Şuradan bir korku salalım ona. Tam ultiyi bastık. Ulti vardır. Haha. Ee, ee, nasıl yapabilirim? Şu ultiyi basayım. Çık oğlum. Ah be. Azıcık hızlı. Ne oldu lan Colette? Korktun mu? Allah. Can verdi. Şeli şeli bas. Adam. Dur. Dur dur. Gol. Neyse kazandık. Boşuna da ultiyi basalım. Ne güzel. Kaç kişi öldürmüşüz bakalım. Dört kişi öldürmüşüz. Çok iyi. Bence. Ee, şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Şöyle bir ee, sıcak bölge yapalım. Sıcak bölge yapalım. Bir kere sıcak bölgede oynayalım. Evet. Arkadaşlar. Siz gidin oraya. Adamsınız. Çık lan. Oğlum çık. Oğlum çık. Ah be. Tamam baba. Burası benim. Siz gidin baba. Siz gidin. Siz gidin. Sekiz sen git. Burası benim. Buraya ben maxlarım.
Gelen var, gelen var. Tamam, siz buraya maxladınız. Tamam, maxlayın. sekiz bit maxladı. Takım sıcak bölge. Takım, takım hadi be. Hadi altmışa çıkardık. Hadi, hadi. Ah be. Öldürmezsek oraya gittiğimizde çok sıkıntı olur. Baksana şimdi aramızda bir fark var. Neyse hadi Daryl sen git. Burayı ben koruyorum. Evet arkadaşlar. E, e, arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir dakikalık ara. Evet arkadaşlar, bir dakikalık ara vardık. Ara verdik. İşim vardı. Neyse maçı kazandık. yirmi kişi öldürdük. dört kişi daha öldürürsek Carl'la çok iyi olur. Hadi girelim maça. Evet. Geç sen oraya, sen o tarafa geç. Geliyor, geliyor, geliyor. Baskın var, baskın var, baskın. Ah, ah be Emz. Emz öbür hesabımda olsaydım seni Emz yapardım. Baksana kardeşim, orayı maxlıyorlar çoktandır. Oraya kır, oraya git, oraya git, oraya git, oraya git. Oğlum var ya şu Emz, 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 Allah, Allah, Allah. Kasıyor, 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 kasıyor. Kasıyor, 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 kasıyor. Kasıyor, kasıyor, kasma, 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 kasma. Nereye kaçıyorsun Emz, nereye? Nereye, nereye, nereye kardeşim, nereye? Hadi Buğra, adamsın Buğra. Sıcak bölgeye ele geçirdik. Biz kendi yerimizi. Şimdi sıra onlarınkine. elli dokuza yetmiş bir. Buraya koru, buraya koru, burayı. Öldür. Tu ay Buğra. yetmiş beş yaptılar burada da.
Neyse buraya mask max diyeceğim de onlar şey yapacak. Bizimkini maxlayacak. Koş. Koş koş koş. Lan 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 lan. Lan öldüm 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 öldüm. Yenildik. İyi halt ettiniz. Neyse üç kişi öldürmemiz gerekiyor. üç kişiyi de herhalde öldürürüz. Savaş topuna gir. Ah! Kasma. Hadi geldim. Hadi hız. Adamsın Dynamike. Lan Theo. Abi ben buna alışamadım herhalde ya. Baksana gitmiyor. Hadi ama Theo, aferin. Şu iki kişiyi şuradan alalım. Aa, beş tane kaldı. Öldür. Theo. Theo ah be. Abi ben Carl'la hiç güzel oynayamıyorum ya. Sonunda bir kişi öldürdük ha. Üf, şöyle yapsam, çift yapsam, oynasam olmaz mı acaba?
Bu arada arkadaşlar, siz Brawl Pass'ta benim gibi yani akılsız olmayın. Brawl Pass'taki elmasları biriktirin. Brawl Pass etkinleştirirsiniz. Ben etkinleştiriyordum. Tam yirmi elmas kalmıştı. Aklıma şu geldi. Mega beş, üç tane iki tane ne mega kutu aç, açtım. Gitti. Yani gitti o kadar elmas. Ondan sonra bir tane büyük kutu açtım. Şey geldi. yirmi yirmi şey geldi. Neydi onun adı? yirmi elmas geldi arkadaşlar. Ondan sonra yirmi elmas gelmişti. Ben de şaşırdım dedim. Madem elmasım varken niye yirmi elmas gelmedi? Neyse kazandık. Ben uğraşmıyorum. Jack yapsın bir şeyler. Oo, atarlanmış. Jacky onu aldı. Şu bulu da ben alayım. Bir kişi öldürdüm. Neredesin lan? Neredesin? Evet. İki kişi öldürdük. yirmi dört oldu. Bir tane şöyle inşallah çıkar inşallah. Şöyle bir gelelim. Şu kodu kalır ya. Kim yapmış kodu? Joker. Şuraya bırak. Aç. Yok bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.